Herkese merhaba arkadaşlar. Casino Joker kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Haliniz, hatırınız, keyfiniz, vaktiniz, sağlığınız yerindedir diyerekten şöyle yüz lira yanlarda, biner lira ortalarda, on bin liralık bir bakiye ile blackjack V I P yirmi sekiz masalarında, Evolution'da yan bahis ve harika bir başlangıçla arkadaşlar geldim karşınıza. Umarım devam eder. Yapma. Güzel. Güzel abi, on sekiz yaptı. Blackjack'imizi de aldık. Yan bahisimizi de aldık. Devam edelim abi. Şöyle bir turda aynı bahisten. Kime karşı oynuyoruz? John Davi'ye karşı. dokuz on Jack gelmedi. Perfect Pair. Perfect Pair'le başladık abi. Bu başlangıç daha da yoktur herhalde. Şuraya bir yedi çeksek. dokuz çektik. Çok çektik. Kalsak yirmi bir yapıyormuş. yirmi üçte patlattı abi. Puşumsu. Harika oğlum. Ne hızlı bir başlangıç yaptık lan. Devam. Hız kesmeden devam abi. Bir blackjack, bir altı katı, bir perfect pair'le mükemmel bir başlangıç yaptık. on katı double. Abi ne oluyor? <laughs> Var mı böyle bir başlangıç? Alo. on. Ver bir as. Buraya as ver, buraya on var hadi. on yediye kalacağız. Double'a umarım kurtarabiliriz double'ı. Mükemmel double. Yapma be. yirmi yaptı abi. Double aldık. Yan bahisimiz var. on altı bindeyiz arkadaşlar. on altı bin yedi yüz. Harbi seri başladık. Devam edelim o zaman seri seri. Seri başladıysak seri seri devam edelim abi. yedi, üç, yedi. Vermedi. yedi. Arkadaşlar bu arada çok kısa hatırlatmalarım olacak sizlere. Ee, biliyorsunuz kanalım yeni, büyümekte olan bir kanal. Kanalıma like atıp, videoma like atıp özür dilerim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Ee, ekstra şu an oynadığım sitenin güncel linkini yorumlar, sabit yorum kısmında, yorumlar kısmında görebilirsiniz. Sabit yorumda arkadaşlar, e, Telegram ve Instagram adreslerim de var. Bana ulaşmak için ya da ne bileyim çekilişler için falan Telegram'a katılıp Instagram'da da Reels'lar paylaşıyorum. Göz atabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum da sen güzel başlamıştın. Sen güzel başlamıştın. Niye böyle yaptın sen? Ha, on vereceğim mi oraya? on. on sekize kalacağız. Şuraya bir on ya da as ver bari. Şurayı kurtaralım. on beşe kalacağım ya. on beşe kalmakla umarım iyi yapmışızdır. Güzel. İyi yapmışız abi on beşe kalmakla. on beş bin dokuz yüz. Şimdi buralar kritik hocam bir tık. Bir üç box'a geçmemiz lazım. Bu arada Kurpiyer'le bir versus bir oynuyoruz. En sevdiğim oyun olabilir. Yani oyun tarzı.
Ah, yine kurtaramadık. Yine kurtaramadık. Ananı sikeyim. Ellere bak. iki box girsek oluyormuş gibi. Stand. Stand. Hit. Çeksek yirmi yapıyoruz on altıya. Umarım patlatır. Umarım patlatır. Vur onunu be. Harikasın be sen. yirmi iki ile patlattı abi. Vallahi yirmi iki ile patlattı. on sekiz bin üç yüz. Şöyle bir devam edelim abi, iki box, üç box. Duruma göre hala kendini on alırsa iki box'a geçeriz. altı, papaz, beş, dokuz. Hiç double atmam. Tamam, yirmiye kaldım. Şu double'ı kurtarırsak eğer, on verirse buraya. Yani double demişim, şu on biri. Yani tamam. Abi buna cash out gider mi? Yan bahis de yok. Kalacağım ya buna. Buna nedense kalmak geldi içimden. Yerin küçük olduğunu hissettim. Değilmiş. Değilmiş. Yanlış hissetmişiz. Push kaldık diyebiliriz böyle. Böyle için push kaldık diyebiliriz. dört yüz lira kar yazdık bu elden. Devam abi üç box'la. <clears throat> Çok hızlı bir başlangıç yaptık. Aa, iki box'a geç diyor. iki box'a geç diyor oyun. Oyun iki box'a geç diyor abi. Bu sefer on beşe hit atacağım. Çünkü yer büyük, büyük ihtimal. on dokuz tamam. Şuraya bir iki üç önce. Var mı? iki üç. dört. on vermezsin ya. Aga. Tamam. on dokuz on dokuz. Hadi bunu da on dokuz yap da yedi sekiz aç diye dua edelim amına koyayım. yirmi açacak değil mi? <laughs> Kahretsin seni ya. Kahretsin seni ya. Ulan. Abi iki box ya. iki box, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Betimizi ikiye arttıracağım. Kendine on alma artık lütfen. Oğlum. Ciddi misin sen? Bu ne oğlum? Yerde ise iki perfect pair tek elde. on dokuz tamam. Bunun ne veriyor cash out? bin dört yüz lira. dört bin. dört bin dört yüz. Zarardayız abi. Ver ya. Belki bir küçük daha verirsin. Çok büyük verdim be. Yani kalsak da değişen bir şey yok. Sıkıntı abi. Devam edelim şöyle. Masamıza oyuncu girdi bu arada. üç, beş, dokuz, yedi, sekiz. Orada on üç yaptı. Buraya bir sekiz ver. on bir double geldi. Kritik double.
Tamam, on sekize kalacağım. Şuraya on vermen lazım ya. En az dokuz bak. En az dokuz.
Down.
Allah kahretsin seni ya. Vur onlunu be. Vur şu onluyu be. Allah kahretsin seni ya. Onu nasıl becerdin sen ya? Sen onu nasıl yaptın be kadın, adam, neysen.
Ne oldu?
As, on, Jack. Yani şuradan güzel yan bahis var da yerde yirmi bu arada. Burayı bir kurtarabilsek eğer. Ah, bin üç yüz lira. Ver ya. Umarım yedi verir. altı. En az beş. on beşe daha da zorlamayacağım. on beşe daha da zorlamayacağım. Umarım göt etmez beni. Vur onlunu be. Abi on beşe çeksek patlayacağız. Kalsak patlayacağız. Abi şöyle bir şey yaptım. Umarım dönebiliriz. Yani üç elde kazanıp bir sağlam yan bahise. Abla, abi beynine değdin amına koyayım. Jack, Jack sekiz. Of. Şu on beş patlatırsa bunu da mecburen hit atacağız. Umarım patlatmaz. yirmi kal. Bir küçük daha var mı be? Vardır lan bir küçük daha. Kesme kartı geldi bu arada. Masadaki son oyunumuz. on sekiz. Allah'ım patlat be. Gözünü seveyim patlat be.
Five.
on yedi yaptı. Yani kötünün iyisi. Güzel oldu abi. on iki bin lirayla bu masadan ayrılıyoruz arkadaşlar. Hemen masa değiştirip geliyorum. Arkadaşlar V I P elli masalara geldik. Diğer masada kart karılacağı için. Şöyle iki binden devam edelim bir. Bu masada kalabiliriz biraz. Umarım üzmezler bizi. Ulan harika başlayıp devamını getirememek koyuyor bir tık. Kurpiyerle yine bir versus bir kaldık. on dokuz, yirmi. Tamam. Aç on yedini. Aç on yedini.
The makers have ten cents of twenty. Twelve for the dealer.
Bunu yapacağını biliyordum ya. yedi çekecek değil mi şimdi? Ah, patlattı abi, tamam. Şimdi on altı bindeyiz baba. Şöyle bir üç box geçelim. Şöyle biner liradan.
You can place your bets.
üç bin altı yüz lira toplam bahis alalım abi. Çok düşmeden.
Amacım şu anda hedefe ulaşmak. on, üç, iki. Kendine de on aldı. Tamam, altı katı. Şimdi stay.
ten.
Hit.
Stand on twenty.
Hit. Şu altıların birini kurtarsak.
Congratulations on your first time up.
sekiz. Ver abi. As ya da on.
Free decision. Here on eight, fifteen,
Tamam. Yani hiç yoktan iyidir. En azından orada yan bahis var. Şu altıyı da kurtarmak lazım.
stand on eighteen, hit on six,
on dört. Ver lan bir küçük daha. Hit attım on dörde.
hit on fourteen,
on sekiz. Lütfen on yedi aç be.
stand on eight is scanning
O yirmi yapacak değil mi? Allah kahretsin seni.
the
Abi bir tur daha üç box deneyelim. Olmadı iki box'a düşeriz. Şu an neredeyse bütün kar bastık. Neredeyse. sekiz, altı. Harikasın. Amına koyayım. Harikasın. Sağ ol. Rezalet eller ya.
the dealers
Ama bir dakika, yer küçük olabilir. Ama nasıl olsun baba yer.
nineteen.
Yer küçük olamaz ya. Baksana kanka, masada tek onlu şurada amına koyayım, bir de kendinde. Yani çok.
nineteen, you hit on sixteen. Congratulations for your multiplier.
on yediye kalacağız. Sana da deneyelim bir. Belki beş altı çıkartırsın.
fifteen, you hit on fifteen, there is two million scanning
sekiz verdi. yirmi açacak değil mi şimdi?
is nineteen.
on dokuz açtı. Bir push, bir lose, iki lose hatta. Bir de yan bahis var. Abi kendine çok fazla on alıyor. Bunu bir bozmak lazım. O yirmi, yirmi, on dokuz yani yerdeyse okeydim bu arada. Ya uzun zamandır yaptığın şeyi yap ve şunu yanına as açarsan eğer.
Only sixteen for the dealer.
Abi bu on altılar
Two million.
yok. Patladı. Bu sefer patladı. Bu sefer patladı abi. Şöyle devam edelim. iki box'tan iki box bir saracak gibi. Kurpiye ile yeni bir vs bir kaldık bu arada. Kesme kartı geldi. Bu destedeki son oyunumuz. Burada bakayım kartlar karılmış aynen.
Return.
on bir on. Yani yerde on çok riskli aga. Her an bir... Bak işte. Bak işte.
Stand on thank you for your free.
Kahretsin Allah seni. Bunu niye yapıyorsun ya?
Two million fortune here on ten, twenty.
Ulan bari on yedi falan aç da push kalalım ya.
Stand on twenty, scanning, twenty for the dealer, and you have twenty-four. Congratulations.
Deste değişecek. Arkadaşlar bu boşlukta videoma hala like atmadıysanız eğer like'a hemen dokunabilirseniz çok mutlu edersiniz beni. Vallahi yeni destede böyle bir şey yaptım. Umarım pişman etmez bizi.
Ne böyle bir şey yaptık bilmiyorum ama. dokuz, beş, dört. Allah kahretsin seni ya. Oğlum o beşi buraya versen.
Congratulations on
Abi rezalet eller.
zero forty
Rezalet eller.
Sikiyorlar mı?
Hard sikiyorlar.
Beni de siktiler ya.
three fifty-six left. Thirty.
Beni hard değil ama.
Tamam. yirmi bir. Şuraya da bir on ver. Şuraya da ver bir onlu be.
No ball eleven.
Allah kahretsin sizi ya. Patlat şu. Bir kere de onu patlat amına koyayım. üç eldir yirmi açıyorsun. Vur şu onlunu be. Vur artık. on sekiz yapıyor. Patlatmadı yine. Abi nasıl bir yol izlemek lazım? Allah oline girdik baba. Bir sağlam yan bahise döneriz. on sekiz, on iki, blackjack.
Congratulations on the blackjack win.
All stay.
Stand up.
Patlatırsa eğer güzel para alırız buradan.
Card, scan the card.
Allah kahretsin seni ya.
sixteen.
Allah kahretsin seni ya. Vur şu onunu be.
And nine.
Abi yok. Vallahi yok ya.
Push a card less than
İlla böyle bir şey yaptıracaklar bana. İlla. Amına koyayım. Deletti ya beni. Vallahi deletti masa ya. Bu dört patlamaz ki. Bu dört nasıl patlasın amına koyayım. Yani elim bir nevi güzel de.
seven.
on yedi aç. Vur şu onlunu be. Gözünü seveyim vur şu onluyu be. Hadi be. Allah kahretsin seni ya. Allah kahretsin seni. Sağ ol amına koyayım. Oh. on iki bindeyiz abi.
And it's now working.
Şimdi normal oyuna bir dönelim. Çıldıracağım amına koyayım ya. Kasayı topladık arkadaşlar. Ananın amı. Neyse şu oyunu bir oynayalım hemen. Ben şeyi düzeltip geleceğim. Şöyle. Hiçbir şey değişmedi. üç, dört, beş gelmedi. En sona geldi. Abi güzel para alabiliriz eğer. Şu double'a on vermeden on sekizde nasıl double'a diyorum ben. Bak sen.
fifteen after
Amına koyayım.
perfect hit.
Uf, bu double'lar ne zaman tutacak benim tahmini?
fifteen.
Ten fifteen, you are third, congratulations for the straight
Taşak geçiyor oyun. Vallahi taşak geçiyor. Bu beş nasıl patlayacak şimdi?
Ten
Ha? Hayatım. Allah kahretsin seni. Bir beş daha çek, bir on daha çek. Yapar mısın öyle bir şey?
twenty.
Arkadaşlar ben hemen şu şeyi düzeltip geliyorum. Bir saniye alacağım hemen. Beyler ekranı düzelttim geldim.
Welcome back to the table, go.
Şöyle iki yüz lira atalım. Ha, patlatmıyor ya, patlatmıyor ya.
Number
Tamam, tamam. Yani hiç yoktan iyi bir el, güzel bir el. O dört patlarsa eğer. on sekiz yapacak ama içimden nedense öyle bir his geçti.
nineteen, nice score on this one. eleven for you.
Aa! Vur şu onlunu be artık be. Hadi lan.
twenty-one.
Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni. Oğlum onu nasıl yapıyorsunuz ya? Bir sağlam yan bahise döneceğiz ya. Bir sağlam yan bahise. dört ver. Tamam be, bu kadar be amına koyayım be. Bunu yapacaksın sabahtır be. Ve aldık abi. Aldık perfect pair'i. Tamam.
eighteen
sekiz dokuz açarsa kasayı toplarız.
card.
Push kaldık. dokuz bin dokuz yüz. Yine kasadayız amına koyayım. Yine kasadayız. iki box oynayacağım bu sefer. Ananı sikeyim, şuraya yan bahis almadık. Allah kahretsin. Lütfen buraya yan bahis verme. Baba sen nereden geldin amına koyayım ya? Baba sen nereden geldin ya?
Good luck with the blackjack.
Of.
Eleven, twelve, fifteen.
Birini kurtarmak şart. Hmm.
Thank you for the for your decision as well.
Patlatırsa mecburen kalacağım diyecektim.
Mm.
Allah kahretsin sizi ya.
This nineteen is like that. And the nineteen is and get a card with twenty-five.
Yok baba, hiç affetmiyor ya. Hiç affetmiyor ya.
Blackjack win. You can get the card.
Bir sağlam yan bahis daha alır mıyız peki? Bir sağlam yan bahis daha alır mıyız hocam? Bir sağlam yan bahis daha istiyorum senden. Ulan, ulan, ulan.
Perfect
Tek box girsene be.
And the
Tek box girsene otuz altı katı.
For you take
Ne lanet bir masa çıktı bu ya. Ne lanet bir masa çıktı. Kendine dokuz alıyor ya.
Good luck next time.
Agalar gördüğünüz gibi şanssızlık bırakmadı peşimizi. Olmadı, bu videoda yapamadık.
Come back
Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hala dokuz alıyor. Hala dokuz alıyor. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olmadı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize cici bakın. Bak altıya on yedi açıyor. Yapacak bir şey yok. Dikkat edin abi, kendinize Allah'a emanet olun.